Hizmet edene hizmet edilir. Çünkü hizmet nimettir. Biz malımızı, canımızı, elbisemizi sofilerin ayaklarının altına atmışız. Bu tarikat-ı aliyenin gayesi hizmettir. Biz bu hizmetlerde ortağız. Bu ortaklıkta ticaret ölünce bitmez. Yüz sene, beş yüz sene de değil, kıyamete kadardır. Kim ki vakıfta hizmet ederse, bilsin ki o direkten Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve selleme hizmet ediyor. Bu vakıf için gayret edin. Bu hizmet önünüze gelen bu iş size bir davettir. Vakıflarda hizmet edenlere merkat hariç köyde çalıştığınızın aynısı verilir. Bu vakfın bir ucundan tutana, hizmet edene amellerimizin yarısını vereceğiz. Siz hizmet edin, size himmet bize vacip olur. Hizmet etmek sevaptır. Bir çeken, hatme yapanın ameline biz ortağız. Hizmet yapan da bizim amelimize ortaktır. Bu hizmetlerde sadatlara ortak oluyorsunuz. Hem de bir dükkana ortak olmak gibi değil, fabrikaya ortak olmak gibidir. Siz bir insana sohbet edersiniz, ederseniz o insan namaza başlarsa, tövbe alırsa, onun yaptığı bütün ibadetler sizin hanenize de yazılır. Kıldığı namaz, çektiği virtler, hepsi size ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e ve bütün saadatlara yazılır. Başkalarına hizmet etmek isteyenler kendilerini ıslah etsinler yeter. Çünkü nefsini ıslah eden kimse başkalarına fayda verebilir ve güzel şeyler temsil edebilir. Sadat-ı kiram nefislerini ıslah edip güzel ahlakı elde ettikleri için Allah yolunda insanlara büyük fayda vermişlerdir. En büyük hizmet güzel ahlaklı ve edepli bir insan olmaktır. Bir hac ziyareti sırasında Gavs Kuddise Sırruhu Hazretleri oturmuşlar ve rahlelerinin üzerinde Kur'an okuyorlar. O esnada Kur'an okumak için gelen hacı adaylarına da bir yandan kendi taraflarında olan rahlelerden bir bir veriyorlar. Ve aynı zamanda da Kur'an okumaya devam ediyorlar. Bu hali gören hizmetlilerden biri mübarek sıkıntı çekmesin niyetiyle, "Kurban, siz zahmet etmeyin, rahleleri biz dağıtırız" diyor. Mübarek tebessüm ederek, ederek bakıyor. Neden benim hizmetime mani oluyorsunuz? Biz ümmeti Muhammed'e Allah için hizmet ediyoruz. Hadi siz gidin kendinize bir hizmet bulun. Hizmetimize mani olmayın diyor.
Gavs-ı Sani Kuddise Sırrahu Hazretleri hatme-i haceganı yaptırdıktan sonra gözlerini kapatıp biraz bekledikten sonra buyurdular. Sofiler, size bir şey anlatacağım. Bu yol tertemizdir, bembeyazdır, leke kabul etmez. Biz Şafii mezhebine göre amel ediyoruz. Bizim Şafii mezhebinin en büyük alimi İbn Hacer'dir. O kadar büyük alimdir ki o kadar büyüktür. O ilim öğrenirken çok çalışıyordu, çok gayret ediyordu ama anlamıyordu. Madem ki öğrenemiyorum, o zaman yaşlı anneme ve babama hizmet edeyim, onlara bakayım diye niyetlenip bu niyetini Seyda'ya söylemek için yanına çıktı. Seyda'ya, kurban ben çok çalışıyorum, çok gayret ediyorum ama bir türlü anlayamıyorum. İzin verirseniz bari gidip memleketteki yaşlı ve hasta olan, hasta olan anneye babama hizmet edeyim dedi. Seyda da ona, doğru, sen çok gayret ettin, çok çalıştın. Biz de senin için gayret ettik, çalıştık ama olmadı. Madem ki öyle gidebilirsin diye izin verdi. İbn Hacer yola çıktı. Bir süre yürüdükten sonra yoruldu. Yanındaki kayalık gölgelik bir yere dinlenmek için oturdu. Dinlenirken yukarıya baktı. Yukarıdan damlayan su damlaların sert bir taş üstüne damlayarak o taşı deldiğini gördü. O büyük, acayip sert taştı. Bu su damlalar böyle sert bir taşı deldiğine göre ben de anlayabilirim diye düşündü ve tekrar Seydasının yanına dönüp başından geçenleri anlattı. Devam edip Şafii mezhebinin en büyük alimlerinden birisi oldu. Onun fetvası üzerine fetva veren de yoktu. Yoktur. Bu su damlaları yumuşak ve kuvvetsizdir. Ama devamlıdır. Çok çalışmak ve çok gayret etmek lazım. Takva ile amel etmek, sadık olmak lazım. Takvanın olduğu yerde fetvaya gerek yoktur. Eskiden insanlar az amel ederek Allah Celle Celaluhu'ya ulaşıyorlardı. Şimdi çok çalışmak, gayret etmek, devam etmek, sadık olmak lazım. Gavs Hazretleri ile Umre'ye gidecek olan hizmetliler, Gavs Hazretlerinden kendilerine sohbet buyurmaları talebinde bulundular. Gavs Hazretleri buyurdu ki, ee, hadi bir şeyler diyelim bakalım. Siz niyet ettiniz, bize müracaat ettiniz. Olmazsa da merak etmeyin, niyet çok önemlidir. Siz hacca niyet ettiniz. Umre'ye giden kişi için hac farz olur. Mekke'de, Medine'de yapılan hayır ve amellere bile bin sevap yazılır. Kabe'yi seyretmek bile bir ibadettir. Orada ne olursa yapın. Hizmet edin, hacılara hizmet edin. Dikkat edin, orada şeytan sizinle çok uğraşır.